Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde Kuzey Atasoy diye bir arkadaşımız köyü karşıdan çeker misin diye bir ricada bulunmuştu. Şimdi hayvanları bu tarafa doğru vurdum. Bugün koyunlara Yunus'u yolladık. İnekleri sahipsiz bıraktım. Erzincan'da biraz işim vardı. Böyle köyün karşısına giderken onun ricası aklıma geldi. Şöyle bir köyü karşıdan çekeyim istedim. Arkadaşlar da burada selam olsun tabi. Böyle yapabileceğimiz isteklerde bulunursanız seve seve yapmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi bizim hayvanlar şu karşıdaki büyük dağın önünde. Tabi oraya kadar çıkmayacağım. Biraz daha ileri gideceğim. Hayvanlar ileriye doğru, köye doğru geliyorlar. Orada suyun kenarında bir yerde otururum. Hayvanların gelişini bekleyeceğim. Biraz dağınık geliyorlar. Önünü yavaşlatacağım. Toplansınlar. Ondan sonra köye doğru getireceğim. Geldim şimdi. Burada bekliyorum. Hayvanlar da yukarıda bir iki tane gözüküyor. Şimdi telefonun merceğini kırdım. Onu değişmem lazım. <clears throat> Zoom yapınca bayağı bir kötü bir görüntü çıkıyor ortaya. Böyle net bir şekilde çekiyor ama %3 zoom'un üzerine çıktığı zaman daha çekim yapmıyor arkadaşlar. İnekler şu karşıdan geliyor. Onun da Erzincan'a gittiğim zaman yeniden o merceği değiştireceğiz. Bakalım, telefona çok para verdik yani. Burada biraz hor kullanıyorum. Gerçi köy işleri yani, yapacak da çok fazla bir şey yok. Sürekli samanla, hayvanla, onunla bununla uğraşıyorum yani. Bana söylediler fazla iyi bir şey alma diye ama telefon satıcısı bayağı güzeldi, ona kandım. <laughs> Yoksa bu kadar para vermezdim telefona.
Gel, gel, gel. Kaplan maldan önce geldi, burada duruyor. Mal da yukarıda. Geçen sefer de söylemiştim, kaplan bizim hayvanlara gidiyor arkadaşlar. Gel. Şimdi geçen benim köpekle boğuştuğu için biraz bana ters yapıyor. Bu genelde bütün köpeklerde var arkadaşlar. Yani iyi köpeklerin hepsinde var. Yani köpek benim işte kralın sahibi olduğumu biliyor. Şimdi bazı insanlar şöyle düşünmüş olabilir, işte ayırırken köpeği örselemişsiniz veya kızmışsınız, vurmuşsunuz diye köpek size ters yapıyordur diye. Yani kaplana o esnada vuracak hiçbir durum oluşmadı arkadaşlar. Yani kaplan sürekli altta kaldı. Krala da vurmadık işin gerçeği. Yani ayırmasını bilen insan, yani köpekleri geri gide tuttuğun zaman bir süre sonra kendilerini bırakıyorlar zaten. Çok fazla uğraşmana gerek yok. Aslında orada bir kişi de olmuş olsaydı, bizim o köpekleri ayırış şeklimizi çekmiş olsaydı ne demek istediğimi anlardınız. Buluş, buluş! Kaplan! Bir de gelip burada beni indiriyormuş. Mal çok uzakta. Şimdi bunlar <clears throat> Yunus'la gidiyor diye Yunus bunlara biraz daha fazla değer veriyor. Yani benim köpeğe nazaran bunlara daha şey, daha yufka. Benim köpeği hemen mesela ayağından tuttu, sürüklemeye başladı. Dedim sen benim köpeği bırak. <laughs> Ben çekerim. <laughs> Şeyi yok yani hiç. Gel. Alo. Kaplan. O nasıl da bakıyor ha, saldırabilir. O biraz benim sesim şeyden dolayı tedirgin oluyor. Kral var diye tedirgin oluyor. Gel. Gel. Vallahi kendimizi boğduracağız. <laughs> Gel. Bozo. Göremedi aile beni. Gel. Kaplan.
Çok iyi köpek arkadaşlar. Yani mala davara sadağan köpeklerin böyle hani boğuşarak yıpranmasını ben hayatta istemem. Zaten bizlerin birinci önceliği köpeklerin yani merada hayvanlara sahip çıkması. Şimdi bazen ben işte diyorum ki kendi koyunlarımı serbest bırakıyorum. Yani yatırıyorum şeyde suyun ağzında. Gidiyorum 3 saat, 4 saat, belki 5 saat evde işte dinlenme fırsatı buluyorum. Yani o konforu o köpeklerden başka hiç kimse bize veremez. Yani bir tane bir komşuya desen ya ben bugün yorgunum, işte 5 saat bu hayvanın başında dur, ben gideyim biraz dinleneyim desen sana kimse o konforu, o rahatlığı sağlamaz. Ama bu canlar yapıyor arkadaşlar. Yani onun bilincinde olduğun zaman bunların kılına zarar gelmesini istemezsin. Keza kaplan da aynı şekilde. İşte bugün ben hayvanlarımı sahipsiz bıraktım. Koyunları Yunus'a emanet ettim. Biliyorum ki bu hem kaplan var. Şimdi bu geveze köpek de var, kordon. O Yunus'u çok seviyor. Yunus'un peşinde ayrılmıyor. O birazdan gelir. Yani bu hayvanlara bir güvenimiz var. Şöyle kurdu da iyi kötü biliyoruz. Yani kurt arkadaşlar yani yiyemeyeceği hayvanı avlamak için ısrar etmez. Ya yanında insan olursa, köpek olursa, sürekli bir ses, bir gürültü olursa kurt hayvana saldırmaktan biraz kendini geri alıyor. İnekler şurada geliyorlar. Arkada Yunus'un sesi de geliyor. Gel. Ulan gel. Şarjım da bugün az aslında, güzel bir video çekebilirim. İneklerin gelişi, koyunların gelişi. Gelsene lan. Durumlar böyle arkadaşlar. İnekler de Yunus'la nasıl kaçıyorlar ha. Biz iteleyerek götürüyorduk. Yani kendi hayvanım, ben kıymıyorum. Kolay kolay mala vurmam. Yunus biraz vuruyor yani. Yapacak bir şey de yok.
Yani elindeki kalın değneği aldık. İnce şıvık derler bizim burada. Söğüt dalı. Bir tane ondan verdim eline. <laughs> Onunla vurabilir. Yoksa inekler adamı da saymıyor arkadaşlar. Biz işte dediğim gibi bizim kendi malımız. Yani biraz daha seni yorsa da yıpratsa da yine de kıymıyorsun. Bazen mesela inek böyle çok açılıp gidiyor. Ben kızıyorum, söylene söylene yanına kadar gidiyorum ama gidiyorum hayvan orada mesela ağzını indirmiş otluyor. Oradan çevirip otlat otlata getiriyorum. İnek ondan dolayı benden kaçmıyor ama Yunus'a aynı hareketi yaptığı zaman o inek oraya gidiyor ya. Yunus oraya gidince döverek geri getiriyor. O yüzden Yunus'tan çekiniyorlar. Kaçıyorlar yani. Onun sesini aldım mı gidiyorlar. Gel. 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 Koplan gel. La gel, kral yok gel. Gel bakalım. Şimdi <laughs> kordonla bir olunca bana yürüyorlar ha. <laughs> Koyunlar da şu tepenin başına çıktılar. Ya bugün şöyle enteresan bir durum da yaşandı. Ben koyunları sürekli yatırdığım yerde işte köpeği de bırakıyorum, kralı da bırakıyorum. Bugün Erzincan'a gitmiştim, işlerim vardı. O yüzden koyunları Yunus'a emanet ettim. İşte danalar oraya aşağı yine sahipsiz gitmişlerdi. Köye doğru dönüyorlardı. Ben de arabayla geçerken babama şey yaptım. Dedim ki ya danalar köye gelecekler, bir geri çevirin otlasınlar. İşte şans mı nasip mi, babam gitti, dedi ki danaların içine kurt çıkardım. Yani onun yerine, danaların yerinde koyunlar olmuş olsaydı büyük ihtimalle bayağı telef ederdik. Bak bak, tilki kovalıyor. Bu bir tane tilki var burada. Köpeklerden hiç uzak durmuyor. Köpeklerin neredeyse ağzına kadar bak geri dönüyor. Yine bu tilki herhalde. Çok inatçı bir şey. Köpeklerin dibine kadar giriyor, geri kaçıyor. Giriyor, geri kaçıyor. Köpekler onu kovalamıyor yani. Çok üstelemiyorlar. Bak orada yattı yani. Yani utanmasa köpeğin peşine <laughs> koşacak. <laughs> Benim şarjım bayağı azaldı arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatacağım. Şimdi işte dediğim gibi hayvanlar yani Yunus peşine geliyor ama dağınıklardı. Eksik olabilirler işte. Telefon lazım olabilir. El feneri yok. Telefonun ışığıyla yukarı çıkabiliriz. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.